Bir çekiliş gününden daha herkese merhaba. Hayırlısıyla bakalım. <clears throat> Yalnız dün Fenerbahçe Galatasaray maçının 2-1 skorunu ve Osimhen gol atar tahminini yaklaşık 65 kişi falan bilmiş. Vallahi billahi. Yani bugün 8 kere bütün yorumlara baktım. Dün 15 kere baktım. Öldüm artık vallahi billahi. Yani skoru az bilen kişi olsa direkt az bilen kişilere takdim edeceğim de 60 kişi bildiği için mecbur çekiliş yapacağım. Aa, çekiliş de güzel oluyor ama ha. Her şeyim hazır. Hayırlısıyla o zaman başlayalım. Vurdu gol oldu ha. Yalnız Galatasaray'ın yenme ihtimali yani bana göre çok düşük daha. Yemin ederim. Özellikle bugün Beşiktaş Göztepe maçına karşılıklı gol var tahmini bayağı bir piyasada dönüyor. Ben hepsini görüyorum. Bu arada yayına gelenler, yeni gelenler hoş gelmiş. Aleykümselam. Şimdi tekrar tekrar söylüyorum. Saat 20'yi 10 geçe. Yani 8 dakika sonra çekilişi başlatacağım. Peşin peşin söyleyeyim. Bunun sebebi şu. Yayın sayımız yükselsin ki görmedim etmedim olmasın. Evet. Bu da tamam. Ne yapacaktık? Bakın çekiliş ekranı şu şekilde. Hazırım. 8 dakika sonra bu çarkı çevireceğim. 5 kişiye tahsilat yapacağız. Bakalım kimlere çıkacak. Bu site tamamen Google'dan bulma bir site. Şuraya çekiliş yap yazıyorum. Bakın çekiliş yap yazıyorum. Benimle alakası yok, bilginiz de olsun yani. Aa, şu siteye giriyorum. Ekranıma bu çıkıyor. İsimleri de şuraya sıralıyorum. Otomatikmen sistem yapıyor. Ekrana bir kere basmam. Buradaki insanların ismine denk gelmesi sonucu çıkartıyor ortaya. Ya hakikaten bu Okan Buruk'u ben anlamadım ya. Adam yemiyor, içmiyor. Tek derdi Fenerbahçe kardeşim. Takım, bak bir şey söyleyeyim mi? Dünya yıldızlarının en iyilerini getir. Ya şu an şöyle söyleyeyim. Madrid'in ismini Galatasaray olarak çevirin. Okan Buruk'u başına koyun. Ne yapar ne eder Fenerbahçe'yi, yani Fenerbahçe'yle uğraşır. Yemin ederim böyle bak. Gerçekten böyle ya. Adamın Avrupa şampiyonluk kupa mupa umurunda değil. Yapamayacağını biliyor. Ligde Fenerbahçe'yi bütün kulvarlarda kapatmaya çalışıyor kardeşim ya. Osimhen dışında Lemina de şu an çok anım şanım bir durumda değil. İlk maçı iyiydi. Ondan sonra bir yapıştırdı, iyi oynadı.
Durdu. Şu an durgun yani Lemina. Çok bir şey yok. Sakatlık numaraları yapıyor. Bir şeyler dönüyor yani. Osimhen dışında kendini sıkan bir futbolcu yok Galatasaray'da. Mesela şunu da merak ediyorum. Torreira aylardır yoktu. Şu büyük takımlara karşı şut çekmeye başladı. Hayırdır? Konya'ya, Rize'ye, ona buna niye şut çekmiyor? Anlatabiliyor muyum? Artık belli ediyorlar bir şeyler yani. Ulan millet diyor ki sen Galatasaraylı değilsin, Fenerlisin. Lan Fener'in tövbe yarabbi ya. Bana ne Fener'den ya? Galatasaraylı olduğum için eleştiriyorum. İnsan sevdiğinin açıklarını sevdiğine güzel bir şekilde iletir. Doğru değil mi? Mesela Barış Alper'e anabacı küfür etmek yerine artık güzel bir şekilde eleştiriyorum. <coughs> Evet, yorumlara okuyalım şimdi. Bu gidişle Osimhen'e kaçacaklar. Ya zaten Osimhen eminim içten içe şeydir yani. Nereye geldim amına koyayım diyordur. Mourinho zaten kaçmak için yer arıyor. Ben bir şu yayınımı şuradan zaten kaçmak için yer arıyor. Ben bir şu yayınımı şuradan zaten kaçmak için. Tamam. Yorumları da buradan ekrandan okuyayım o zaman. Ben de bayramınızı kutlarım bu arada, geçmiş bayramınızı. Geçen gün 5 kişi kazanmıştı. Tahsilatları yaptık. Güzel oluyor. Yani benim burada amacım nedir biliyor musunuz? Bir şeylerin gerçekten bu ülkede iyi gittiğini, doğru gittiğini göstermeye çalışıyorum. Hem bahis işinde olsun hem çekiliş muhabbetlerinde olsun. Çekiliş yapan bunca zaman kaç tane insan gerçekten... Bir şey soracağım. Bu yayındaki 40 kişi, 45 kişi. Hanginiz diğer katılmış olduğunuz çekilişlerden para kazandınız veya forma kazandınız? Vermiyorlar değil mi? Ya da ne bileyim fake isim yazıyor, bir şeyler yapıyorlar. Yani bir şeyler çeviriyorlar, siteleri bir şey yapıyorlar. Abi yapacaksanız 5-10 milyardan kaçmayacaksınız. Hakkını vereceksiniz. Bu kadar insan... Ya bak vermiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Dümen dönüyor. Hep bir dümen dönüyor. Amına koyayım vereceğim 5-10 milyar para, 20 milyar para neyse. En azından sağlam bir kitlen olacak. Yani ben bir şeyleri temelini sağlam atmaya çalışıyorum. Vermiyor abi. Ne ülkede siyasi partilerden ne o fenomen gözüken milyonluk lavuklardan. Hiç sıfır. Vermezler. Kimse kimseye kolay kolay vermez. Bir milyonda bir ya. Bu benim saflığım, salaklığım değil. Bu benim karakterim kardeşim. Kazanacaksın, ben bu şekilde kazanırım. Bak ben bu zamana kadar niye Allah Allah şükür emniyetle ilgili bir ciddi bir olay yaşamadım? Çünkü doğruyum. Bir şey bulamazlar. Gelsinler. Ben evime şafak operasyonu yapılmadı mı? Yapıldı. Geldiler, geldikleri gibi gittiler. Buyursun gelsin polis girsin gitsin mesela. Anlatabiliyor muyum? Yalan yok. Ama bu ülkede yine söylüyorum bak. 1 milyon insan varsa 20 tanesi iyidir. Diğerleri dümencidir. 20 tane iyidir bak. 1 milyonda 20 tane ya.
20 tane temiz adam vardır. Yoksa herkes bir yastık altı muhabbetlerinde yani. Ha, misal veriyorum. Misal veriyorum. Bu zamana kadar elime geçmiş kitleyle illegal bahis yapmaz mıydım? Yapardım. Ama her zaman ne dedim? İllegal bahis sitesi kuranın anasını avradını cümle alem siksin. İllegal bahis sitesini kuranın bak. Site sahiplerine söylüyorum. Götü yiyen varsa da Pendik'teyim. Bak Pendik'teyim. Niye bir tane başıma bir şey gelemiyor? Çünkü doluyum oğlum. Yemem yemem. Yemem, anladın mı? Sen benim arkamdan 5 plan düşünürken ben senin arkandan 10 planla geliyorum zaten. Haberin olmaz. Yedirmem ben kendimi. Kimse merak etmesin yani. Kolay mı amına koyayım? 8 yıl olmuş lan. 8. yıla gireceğim lan. 8 yıldır ben bu işi yapıyorum. 8 yıldır ben bu işi yapıyorum. Hiç kimseyi kandırmadım. Kimseyi dümen yapmadım. Bak. Misal. Abi boş yapıyorsun diyor. Boş yapıyorsun diyen çocuğun abisi kaçak bahisçi çünkü. Veya kendisi kaçak bahisçi. Adam kendini direkt belli etti amına koyayım. Siktir git mesela, değil mi? Boş yapıyormuşum. Ne yapacağım burada, illegal bahisi teşvik edeceğim de millet gelecek, ondan sonra mı adam olacağım sizin gözünüzde? Neyse, saat 20.08, 2 dakika sonra çekilişi başlatacağım. Yani 60 kişiye, 64 kişiye yakın bir bilen vardı. Hepsinin ismini not aldım ve buraya kaydettim. Çarkım hazır, ekranım hazır. Görüntüm de netse sıkıntı yok. Bakalım bir görüntümüze. Abi ha, çocuk mocuk varmış, neyse. Şey yapmayalım. Yani ülkede bir şeyler hep yalan olacak diye bir şey yok ya. Vallahi ben ona üzülüyorum yani. Ulan madem çekiliş diyoruz, madem bir şey yapıyorsunuz, madem bir fenomen olmuşsunuz da bir halka bir yardımınız olsun. Öyle ev ev gezip kurban bayramında şu bayramda 2-3 poşet dağıtmakla olmaz o. Murat Övüç de onu yapıyor. O da mı adam yani? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Benim yaptığım birçok da iyilik vardır. Gizli gizli paylaşmıyorum. Daha dün gece bir tanesini yaptım. Kendisini bilir. Söylemesin burada kendini. Belli etmesin yayındayken. Adamına göre muamele. Şimdi çevirelim bir çarkı. Bu çarkı çevirdikten sonra çekiliş bitimine yakın Beşiktaş maçının skorunu da kendi analizim doğrultusunda vereceğim. Umarım gelir. Kardeşim Kaptan TV iddia, bak güzel bir mesaj yazmışsın da profiline niye iddia yazıyor? Sen de mi bahis işi yapıyorsun mesela? Ne yapmaya çalışıyorsun? Sevmiyorum kardeşim. Benim öz abim bahis işi yapsın, engellerim. Bahis işi yapıyorsanız beni takip etmeyin kardeşim. Gidin başkasından otlanın, oradan buradan şey yapın.
Bu Fenerbahçe Galatasaray maçının çekiliş sonucu. Yine söylüyorum bak, altını çizeyim. Yeni gelenler var. Başlayacağım şimdi çevirmeye. Fenerbahçe 1, Galatasaray 2. Osimhen gol atar diye yorum yapan kişiler bunlar. 64 kişiye yakın skoru bilen var. Bak 64 kişiye yakın. Hem YouTube'dan hem TikTok'tan hem Instagram'dan. TikTok'tan bir kişi bilmiş. Fazla yorum yoktu ki TikTok'um çok şey önde değil. Instagram'dan 60 kişiye yakın bilen var. 3-4 kişi de YouTube'dan bilmişti. Hadi bakalım. Çeviriyorum arkadaşlar. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Bir bismillah çekelim de. İnşallah yani şöyle söyleyeyim. Mesela orijinal forma 2000 TL civarlarında burada ismi çıkan kişilere 2000 TL yollayacağım. Kendileri alsınlar. Ya da fatura matura borçları varsa onları da ödeyebilirler yani fark etmez. Ben nakit 2000 TL'mi yollarım. Benden çıkar. Ya Allah bismillah. İsimler de şöyle göstereyim. Bakın birinci kazanan arkadaş Ramazan Şimşek. Ramazan yazmışım yanlışlıkla. Kendisini kutlarım. Ramazan burada mısın kardeşim? Yayında mısın? <coughs> Bir kişiye şu anda 2000 TL tahsilat yapacağım. Ramazan Şimşek. Ramazan bak bu S değil. Bunu elim çarpmış, yanlış yazmışım. Yalnız bu çekilişleri yapmak da o kadar zor ki. 65 kişi bildiği zaman var ya onları tek tek seçmek o kadar zor ki. Ramazan yayında yok sanırım. İkinci kişiye geçiyorum. Bakın 5 kişiyi seçtikten sonra Beşiktaş maçına skor vereceğim. Ondan sonra dağılabiliriz. Zaten 15 dakika kalmış maça. İkinci kişi Güvendik Recep. Recep kardeşim seni kutlarım. Seni de SS alıyorum. Burada mısın? Recep burada mısın? Yayında mısın? Yayındaysan kendini de belli et.
İkinci 2000 TL'mizi kazanan kişi Güvendik Recep isimli arkadaş oldu. Geri kalan kişileri, onu da söyleyeyim Taner kardeşim. Mesela 5 kişiye para ödülünü yollayacağım. Geri kalan işte 64 kişi bilmişse 5 kişiyi çıkarsan 59 kişi. 59 kişiye bir ay boyunca VIP Telegram grubum bedava. Bir ay boyunca. Onun değeri de 5000 TL zaten. Yani buradan 2000 TL kazanamadım off demenize gerek yok. Benim VIP Telegram kanalıma bir ay boyunca bedava girip tahmin alabilirsiniz. Recep de burada yok galiba. Ha buradaymış bak. Tebrik ederim kardeşim. Nasıl bir duygu? 64 kişi arasında sana çıktı bak. İkinci olarak sen kazandın 2000 TL'yi. Bu arada kazananlar bana Instagram'dan ulaşsınlar. Ödemesini yapayım. Üçüncü kişiye geçiyorum. Tebrikler Recep. Hatta bir dakika. Sonuçları da şöyle sıralayayım. Bakın 1 ve 2. buraya girmiş gördüğünüz gibi. Ya Allah. Telegram kanalım Instagram'da var. Ya da mesaj atın söyleyeyim. İbrahim Demircan. Sanki İbrahim yayında mıydı ya? Ben böyle gördüm. İbrahim yayında mısın? Recep ailecek yayın izliyormuş. Kardeşim tebrik ederim. Bir Mehmet Ali Erbil değilim ama biz de çark çevirmesini iyi yapıyoruz yani. Kısmetin sanaymış bak. Direkten döndüm diyor. İbrahim kutlarım kardeşim. Sevgiler saygılar. Güle güle harcayın. Bakın bu 3 kişi şu anda çekilişi kazandı. Forma ödülünü kazandı. Kaldı 2 kişi. Onları da hemen bitirip Beşiktaş maçına geçeceğiz. Tugay ve Ahmet Aydoğdu sıyırmış geçmiş. Hazır mıyız? Son 2 kişi. Aleykümselam. Ha ya, izlemesi daha keyifli. Çok hoşuma gidiyor bu. Uygulama site çok güzel. Bu ne lan? Bu kim? Nasıl bir isim bu? Ha, Furkan Böyük bildi. Şu çocuk bilseydi var ya ismini okuyamazdım anasını satayım. Furkan burada mısın kardeşim? Dördüncü talihli sensin, son bir kişi. 2000 TL değerinde, daha doğrusu orijinal forma değerinde nakit para ödülünü kazanan kişi Furkan oldu dördüncü olarak. Acun abi gör bak benim bu yeteneğimi. Beni bir TV8'e al abi. <laughs> Aynı böyle bir program yapalım abi. İzlenme rekoru kırarız.
Furkan'ım tebrik ederim kardeşim benim. Nasıl bir duygu? Bağırdın mı lan? Bir şey söyleyeceğim. Böyle çekilişlerde isminiz çıktığı zaman bağırıyorsunuz mu böyle? Sandalyede zıplıyor musunuz? Hayatım boyunca bana hiç çıkmadı çünkü hiç katılmadım. Yemin ederim hiç milli piyango bileti falan filan almam ha. Benim işim bahis amına. Lan bu nasıl bir isim? Salih. Evlir mi ne öyle bir şey. O çıksaydı onu okuyamazdım ama. Vallahi kardeşim Ramazan, Recep, İbrahim, Furkan bunlar hep şey Kur'an'da Muran'da geçen isimler değil mi lan bunlar? Ya hak sonuncu talihli. Kim olacak? Psikolojik mi ne? O ne lan? Psikolojik o ne ama? Yani bu arkadaşı tebrik ederim. Yayında bana zorla küfür ettirdi. Bu kim bu? Psikolog ne bu? Psikolog. <laughs> Bu 5 kişi, şu ekranda gördüğünüz 5 kişi 2'şer bin TL ödülü kaptı. Geri kalanlar bana Instagram'dan ulaşsınlar. Özel VIP Telegram kanalıma katılım hakkı kazandınız. 2-1 Galatasaray yener Fenerbahçe'yi diyenler ve Osimhen gol atar skorunu tahminini bilenler kazandı. Şimdi Recep Güvendik sevinçten bayıldı ve diyor. Abi diyor. İyi güzel güzel. Ailecek harbiden gelmişler. Şimdi Beşiktaş maçının skorunu vermeden önce şunu söyleyeyim. Bu çekiliş nasıl, ne? Yani şu an yayına gelenlere bahsedeyim. Instagram sayfamda bir video çekiyorum. Diyorum ki mesela derbi oluyor. İşte Fenerbahçe Galatasaray'a karşı yarın oynanacak bu müsabakada sizce skor ne olur ve gol atacak bir tane futbolcu ismi. Örnek veriyorum, maç 4-0 Galatasaray yendi. Bak örnek veriyorum. Sen de dedin ki Lemina gol atar. 3 golde Lemina'nın ismi yok. 4. golü Lemina attı. Kazanıyorsun mesela. Anlatabiliyor muyum? Gol sırası önemli değil. Bir tane gol atacak futbolcu ismini bil yeter. Zaten o da basit. Hep forvetler gol atıyor. Ya Osimhen ya bilmem ne. İlerideki oyuncular gol atıyor. Ha şunu da söyleyeyim. Bu 64 kişi bilmiş ya düzgün şekilde. Bunun dışında bir 30-40 kişi de sadece 2-1 skor veya sadece Osimhen gol atar yazmış. Yemin ediyorum çok güzel nokta atışlar vardı. Bak 800'e yakın bir yorum vardı. %10'u bilmiş neredeyse. 2-1 Galatasaray Fenerbahçe'yi yener diye. Ondan önceki günde zaten Beşiktaş'ın Galatasaray'a karşı 2-1'lik galibiyeti vardı. Onu da bilen bir 50-60 kişi vardı. Oradan da bir tahsilat yaptık 5 kişi.
Yani Instagram'da bağlantıma doğru şekilde, düzgün şekilde yorum yapıp etkinliklere katılan kişiler benden para ödülünü kaptı. 5 kişisi forma değerinde para ödülü kaptı. Geri kalan VIP WhatsApp grubuma bir ay boyunca katılıp bedavadan istediği yasal tahmini seçip oynayabilecek. Kafası rahat olacak bir ay boyunca. Benden güzel bir anı olacak, güzel bir hatıra olacak. Bizde ekmek var yani, biz insanlar için her zaman birlik olalım abi. Doğru şekilde birlik olalım. Yani burada bana küfür etmeye, caps yapmaya, troll yapmaya çalışan gençlere söylüyorum. Bakın ben bu işlerden gelmiş insanım. Ben de teknoloji çağında doğmuşum. Ben 75 yaşında değilim. Ya da 55 yaşında değilim. Bizimle beraber büyüdü bu teknoloji. Yani ben şu an 95 doğumluyum. Ocak doğumluyum. 94'te sıyırmışım. Biz doğduğumuzda ilk 5-10 sene kumda, misketle, tasoyla, Beyblade'le oynayan insanlardık. Zamanla artık teknoloji bizimle beraber büyüdü. Yani sizin çağınızda çıkmadı teknoloji. Ben de vardım orada. Anlatabiliyor muyum? Ben daha gencim yani. <coughs> Yani o küfürmüş, fake hesapmış, işte ne bileyim skor etkinliğine 10 tane hesaptan yorum yapmakmış. Ben bunları yemem. Yiyecek adamlar yaşlı adamlar. Ben yaşlı değilim. Yaşım 30 kardeşim. 31'e gireceğim bak. Hatta 31'den yol aldık yani. Şimdi Beşiktaş maçına skorumu veriyorum arkadaşlar. Saat 20.20. Son 10 dakika kalmış. Maçı da evde izleyeceğim. Bugün dışarı çıkmayacağım. Yoruldum artık maçlara gitmekten. Biliyorum birçok insan bu maça var düşünüyor. Bakın bu maç çok böyle anım şanım kupa maçlarında ne olacağı belli olmuyor. Uzatması olan maçlar her zaman beraberlik üzerinden her zaman insanların kafasında tahmin yapmaya yönelik oluyor. Ama bana kalsa bu maç tartışmasız handikap 1. Karşılıklı gol var mı olur, yok mu olur o konuda bir şey diyemem. Ama benim asıl skor düşüncem 3-0 Beşiktaş'ın galibiyetidir. 3-0 veya 2-0. Benim düşüncem budur. Beşiktaş'ın 3-0 veya 2-0 galibiyeti olabilir. Çünkü Göztepe ile şeyler ha böyle zıtlar. Hani böyle gol atmaya yatkın iki takım değil bunlar. Kısır geçen iki takım karşı karşıya geliyor. Bir de kupa da karşı karşıya geliyor. O çok tuhaf. Ya her şey açık. Yanılabilirim. Gider belki 1-1 biter. Belki Göztepe yener. İnanmıyorum ama bunlar da olabilir. Ben kendi nacizane fikrimi verdim. Gelir gelmez size kalmış. Telegram'da zaten paylaşım tahminimi. İlk golü Beşiktaş atacak. Bu 1.47 oranla benim tahminlerim arasında vardı. Handikap 1 demiştim. Ve ev sahibi Beşiktaş 1.5 üst demiştim. Bahis kuponlarımda bunlar vardı. İnsanlara verdiğim tahminler arasında.
Şu anda bir etkinliğimiz yok. Derbi olduğu zaman, büyük maçlar olduğu zaman, gerekirse Barcelona Real Madrid olsun. Benim içimden geldiği zaman video çekerim. Çekmiş olduğum videonun üzerine o takımları koyarım. Sizden skor tahmini alırım. Bilenleri de bu şekilde ödüllendiririm. Ama bak tekrar söylüyorum. 60 kişi doğru bilmiş diyorsam 30 kişi de skoru doğru bilip oyuncunun ismini yazmamış. Kurala düzgün uymamış. Bu kurala düzgün uymama olayına maalesef bizim ülkemizde çok fazla bir rağbet var. Mesela siyasi seçimlerde bile adamlar pusulayı gitmiş hani okullarda sıralara şey yapıyoruz ya, böyle damga vuruyoruz ya işte Ekrem İmamoğlu, Recep Tayyip Erdoğan diye. Adamlar gidip sıraya damga vuruyor anasını satayım. Hani kağıda damgayı tam vuramıyor, yuvarlağı tam oturtturamıyor. Benim çekiliş de bu şekilde yani. Aslında basit, bak çok basit bir şey istiyorum. Bir tane skor, bir tane gol atacak futbolcu ismi. Mesela Beşiktaş 3-0 yener abi Göztepe'yi. Golü de işte örnek veriyorum Rafa Silva atar. Al sana fıstık gibi tahmin. Şunu da merak edenler oluyor. Ya kardeşim ben hem gol atan futbolcuyu hem skoru nasıl bileyim? E kardeşim bende çekiliş bitmiyor ki. Ben bir yola çıkmışsam 2 ay 3 ay en az devam eder. Ligler devam ediyor. Derbiler, büyük maçlar olacak. Büyük maçlar oldukça ben böyle videolar, etkinlikler yapacağım. Bir bilemezsin, iki bilemezsin, üç de bilirsin. Gol atacak futbolcu ismini bilmek zaten kolay. Takımların forvetleri gol atıyor. Gollü geçsin yeter. Anlatabiliyor muyum? Hasan gidip 3-1 skorla kalecinin ismini gol atar yazarsan zaten o gelmez. O ayrı. Kolaya kaçın, Osimhen gol atar deyin. Forvetlerin ismini yazın işte. Rafa Silva bak mesela gol attı geçen. Birçok insan bildi. Yani şunu da gördüm. Galatasaray yener. 2-1 demişler, doğru. Çağlar Söyüncü gol atar. Böyle bir yorum gördüm yani. Fenerbahçe'nin bir golünü yazmış adam mesela. Niye Fenerbahçe yazıyorsun? Galatasaray'ın iki golünü söylemek varken. Anlatabiliyor muyum? Abi ben ilk yarıdan da gol çıkacağını düşünüyorum. 2-0 ilk yarı bir denesenize benim için ya. Az bir şekilde bir bassanıza. İçime doğuyor be. 2-0 veya 1-0 ilk yarı biter. Maç sonunda 3-0 biter diye düşünüyorum. Birden bir yani. Bir handikap. İlk yarı Beşiktaş taraf bahisi gelir gibi görünüyor. 0 bitmez gibi görünüyor. Ben size söyleyeyim. İçimden geçen bu. Zaten Galatasaray yenenler bunlar iyice havaya girmiştir. Forvet morvet yok muhabbetleri dönüyor ama adamların ölü hali bile Galatasaray yeniyorsa helal olsun. Söylenecek hiçbir şey yok. Hele ki Fenerbahçe kuru bir Galatasaray yenemiyorsa yazıklar olsun. Üzülüyorum o takıma.
Bak ben her gün yemin ederim ha benim hayatım bu. Böyle uzanırım, maçlarımı izlerim. Arkadaşlarım gelir, bilet alırız, maçlara gideriz. Gerek Pendik olsun, Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun, Kocaeli Spor olsun. İstanbul'dayım şu anda. Normalde Diyarbakır'da yaşıyorum ama İstanbul'da büyüdüm. PlayStation'ım da orada. PlayStation oynuyorum ara sıra. Böyleyim yani. Başka hiçbir şey yok. Benim hayatım yıllardır böyle. 8 yıldır böyleyim. <coughs> Sonra diyorsunuz ki abi niye kilo aldın? Oğlum ben işimden gücümden spor mu yapabiliyorum? Yaptım. Alt tabakada spor da var. Ama neye yaradı ki? Boş yani. Sağlıklı olmak dışında boş. Öyle ben vücut mücut sevmem yani. Yapsam Hulk gibi olurum. 1.85 boy var. Dev gibiyim anasını satayım. 110 kiloyum. Göbeğim çok belli olmuyor ama dev gibiyim. Eski spor şeyinden kalan bir şey var yani bende. Ağırlık var. 4 dakika sonra benim 15 dakika sonra maç başlıyor benim bildiğim ama bir saniye bir iyice emin olayım saatinden. Bu 8.30'da başlıyor. 8.30. Tahminimce yine A Spor'da olacak. 88'de miydi lan bu? A Spor. Aynen hazır. Bazen 8.45 diyor. Bazen bilmem ne diyor. ATV'de mi oğlum? Ha ATV'deymiş lan. Ha vallahi ATV'deymiş. Maçların nerede olduğunu bile artık karıştırdık. Her gün bir etkinlik anasını satayım. Kafa mı kaldı? Dur bakalım ATV. Şurada. Evet. Herkese bol şanslar. Bu maç hakkında bir etkinlik yapmadım. Şu an bu maç hakkında skor yorumu buraya yazmanıza gerek yok. Özellikle Instagram'dan bana skor tahminlerini sunanlar var. Abi ben bildim diyorlar. Lan oğlum diyorum bağlantıya yorum yapsanıza bana niye mesaj atıyorsunuz? 3-0, 2-0 güzel duruyor bak Beşiktaş maçında. 3-1 olursa karışmam, 1-1 olursa karışmam. Bak ben söylüyorum. Ben Beşiktaş'ın bugün yeneceğini düşünüyorum. Bunu açık açık söyleyeyim yani. Böyle rahat söylüyorsam genelde de handikap da geliyor. Bak Kocaeli Sakarya maçına da aynısını yaptım. Yok ya 5. Ben Göztepe'nin 2 tane atacağını düşünmüyorum. Göztepe'nin sevdiği takımları ben sana söyleyeyim mi? Kasımpaşa, Hatay, sayayım sana da Konya. Bunlara gol atar. Beşiktaş'a da atıyor. Yalan yok ama böyle 2-3 tane zor ya. <laughs> Oğlum Göztepe mülteci kampı gibi lan oyuncuları. Şu an izliyorum da seremoni var.
Kral Beşiktaş'ın kafadan 6-7 oyuncusu yıldız ya. Yani aynen bak Göztepe Fener'e de gol atar. 2-0 3-0 geçiyor içimden. Herkese bol şanslar. Güzel bir yayın oldu. Kazananları tebrik ederim. Birazdan Instagram'da story'de atarım. O kişiler bana Instagram'dan ulaşır. Burada diğer kazanamayan kişiler, ismi çıkmayan kişiler de Instagram'dan ulaşır. Link atarım. O linke tıklarlar. Bana Telegram'dan ulaşırlar. WhatsApp diye bir şey kalmadı artık. WhatsApp kullanmıyorum. WhatsApp grubu diye bir şey kalmadı. Telegram grubumu kurdum. Güzel bir şekilde VIP kanalımı alırım. Şansımızı deneriz. Lan ben bu YouTube'u anlamadım. Bir 150 yayın izleyen oluyor. Bir 40 oluyor. Bir 70 oluyor. 90 oluyor. Bu niye böyle? Bol şanslar, taşlı bayrağa sevgiler, saygılar. Pendik'in her mahallesine can kurban. Kendinize iyi bakın. 3-2 Beşiktaş diyenler var. Allah Allah. Kral bak 90'dan 60'a düşüyor. Tekrar 90 oluyor. YouTube tuhaf ya. Bence bu bozuk. Bence daha fazladır da bozuk la bu. Geçen de öyle oldu. 40 kişi izliyor gözüküyordu anasını satayım. Aleykümselam. Magnifico. Her maçına geliyorum ama bundan sonra sanki VIP'den izleyeceğim gibi düşünüyorum. Niye? Çünkü kale arkasında maçı izleyemiyorum. Güneş vuruyor bilmem ne tuhaf yağmur yağıyor falan zorlanıyorum artık ya. VIP tam benim yerim. Videoda çekiyorum ya. Tam orada koltukların önünden bağırıyorum. Kimse de karışamıyor. Benim bağırmam lazım maçlarda. Yani hakaret ediyorum ya oyunculara. Öyle kale arkasında kendi kendim olmuyor ya. Beşiktaş ilk yarı 2-1 skor olur mu? Zor ya. Zor. İlk yarı var olmaz. Maç başladı zaten. Herkese bol şanslar. Ben de yayını kapatayım. Sevgiler, saygılar. Bakalım bir dahaki çekiliş ne zaman olacak? Takipte kalmaya devam edin. Beğeni, emoji, yorum, morum. Ben bunları konuşmayı sevmem, dilenmeyi sevmem. Gönlünüzden geliyorsa yapıştırın geçin. Hadi görüşürüz. Açıklandı Serhat. Şimdi Instagram'da paylaşacağım. Yayında kaydediyorum burada. Yayın tekrarını izleyebilirsin. Yayına başladıktan 10 dakika sonra bir çekiliş yaptım. 10 dakika ileri sar başlat. Sevgiler.